Bir dava adamı nasıl olmalıdır? Davasının adamı olmalıdır. Davasının adamı olmasa adamın davası olur. Onunla tahakküm eder. Oysa onunla şekillenir dava adamı. Dava adamı o davanın iktizaları nelerse elinden geldiği kadar mümkünse fikren ve fiilen onunla boyalanması gerekiyor.
Davayı kendi boyamayacak, davayla boyanacak.
Evet, davayı şekillendirmeyecek. Dava ile şekillenecek. Dava adamı. Yani dava burada, adam burada. Dava adamı demek, yani pergelin ucuna demiri buraya koyarsan merkez bu olur, çizdiğimiz yer burası olur. Davanın adamı bu. Tersi olursa, eğer kendisine göre benzetirse, kendisi dava adamı iddia edip davayı bozarsa adamın davası var. Davanın adası, adamı değil. Demir pergelin davaya koyması lazım. Peki nasıl anlaşılır? Bir insanın en güzel göstergesi nedir? Lahikaları okuyup nazara verip onunla elinden geldiği kadar amel edip etmeye çalışandır. Lahikalar dava adamının simgesel kitabıdır.